Araçta tekleme var Özgür. Tekleme var, diyagnoza düşmesi lazım.
4'te veriyor. İkisini de 4'te veriyor. İki arıza veriyor, 4'te veriyor abi.
4'te arıza veriyor, bir de kesinti veriyor dedi.
Bekle biraz çalışsın, daha yeni çalıştı.
Bekle diyor.
Direksiyonu tam tur yapar mısın? 1, 2, 3 ateşlemede sıkıntı var.
Bu bobinleri ben yeni almıştım. Hiç araba neredeyse üstünde yol yapmadı. Alıp taktığımdan beri. Taş çatlasın 500 kilometre yaptı.
Ya tesisatta düzenleme yaptık. Tesisatta kesinti olabilir, bobinin kendisi olabilir, enjektör tesisatı çıkabilir, bujisi çıkabilir. Bir görelim. Montajda hata olabilir. Bir bujilerin durumunu görelim. Olmadı sağ ile sol bobinleri bir aktaralım, görelim abi.
Bu koku daha önceki yağlardan falan mı gelmiş olabilir?
Tabii motoru daha yeni atıyoruz.
Dökülenlerden.
Yeni marşına bastık. Kaçak, göçek vesaire bir durumlarımız var mı? Daha bunların kontrollerini yapacağız. Aracı birlikte çalıştırıyoruz. Görüyoruz ki ateşleme sisteminde bir kesinti var. Şimdi o sorunu da bir gidermemiz lazım. Daha sonra lifte sağlıklı bir şekilde çalışacak ve yol testlerine çıkacak.
Bu çok ince bir gıyık ses geliyor.
Power'ın.
Power'dan geliyor değil mi o? Direksiyondan. Aynı sesi bildik çünkü yani.
Gerekirse değiştiririz ya. Ama bir de olsun bir daha, çünkü yağları falan yeni boşaldı, yeni çalıştı araç.
Ah, hayırlısı. <laughs>
İşleme sisteminde hala sorun var aracın.
Şanzımandan ses geliyor dedi de vıy vıy. Power değil mi o?
Power'dan geliyor. Rahatlıyor ya, ses aynı oradan geliyor gibi geliyor.
Kaldırıp da mı çalıştıracağım bir de? Şöyle at. Gel bak. Ne alaka o?
Vites atmalarda falan sorun var mıydı?
Yo, çok sorunsuzdu yani. Tek sorunsuz yeri vites atmasıydı. Öyle diyeyim sana. Bir de çok tam şak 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 atıyordu yani. Tek düzgün çalışan yer oraydı. O da gitti mi acaba?
Şanzıman daha yağ dolumu tam anlamıyla gerçekleştirmedi. Daha türbin çekiyor. Yağ eksiltecek. Meselemiz o değil. Meselemiz motorumuzun sağlıklı bir şekilde çalışıyor olması. Bunun enjektörlerini bir sök göreceğim. Altısını da bir sök. Bırak etsin. Bas marşına.
Vanosunda muhtemelen bir sıkıntımız var. Vanos'a ulaşmak için biliyorsun ön tarafı tekrar almamız lazım.
Alacağız.
Maalesef. Neyse ki aracımızın marşına bastık. Allah'ın izniyle gördüğümüz eksiklikleri de tamamlarız.
İnşallah vanosları almak zorunda kalmayız.
Teslimatını yaparız. Ya yenisine gitmeyelim. Ya o bir revize edildi ama tanesi de pahalı.
Gitmeyelim. Çok pahalı.
Şimdi sağ taraftan geliyor. Vanos'tan geliyor. Sağ tarafta da zaten silindir kapağında ateşleme sorunumuz var. 1, 2, 3 tabii birbiriyle ilişkili.
Birbiriyle ilişkili zaten.
Vanos yağ basıncıyla çalışıyor. Sağlıklı bir şekilde kuruyor olması lazım ki o silindirdeki o siboplar da sağlıklı bir şekilde açsın kapatsın ve bize ateşleme arızası olarak düşmesin. Muhtemelen Vanos'tan kaynaklanıyor bu sorun. İnşallah yenisine ihtiyaç duymadan tekrar bir revizyon yapılır, elden geçer.
Evet.
Kurtarmış oluruz. Eğer kurtaramazsak tanesi 22.000 lira gibi rakam.
Bir tanesini.
Tek silindir kapağında 2 tane var.
Kaç tane?
2 tane var her silindir kapağımızda, toplamda 4 adet. Bunun için arkadaşımız hızlı bir şekilde sökmeye tekrar başlayacak.
Biz bekleyelim mi?
Vanosları tekrar bir revizyonuna bakacağız.
Ufak bir şey söylemek istiyorum sizlere. M3 Rhino koduyla aşağı vereceğim kodla Bosch servise geldiğiniz zaman yaptıracağınız işlem ne olursa olsun size belli oranlarda indirim tanımlamalarını rica ettim. Onlar da beni kırmadı. Yani benim adımla aşağıda verdiğim kodla gelen herkese Mamak'taki Protec Bosch serviste bir indiriminiz olacak diyebiliriz gönül rahatlığıyla. Bugün Audi'ye ne oldu, Audi'ye ne oldu, abi Audi ne oldu, Audi nerede, ne yapıyorsun, Audi nasıl sorularınızın yanıtını almaya Boşkar'a gideceğim. Bu beni çok yoran, beni çok üzen, sizi çok yoran, sizi çok üzen Audi serüvenini sonlandırmak üzere inşallah Boşkar'a gidiyorum. Durum nedir derseniz onu da yolda bahsedeyim. Bugün aslında çok mutlu gitmem gerekiyor. Ama mutlu gidemiyorum. Neden? Çünkü bu araba beni sürekli yaptığı sürprizlerle korkutuyor arkadaşlar. Yani Selçuk telefon etti. Sertaç araba hazır. Vanoslarında problem vardı, çözdük. Sonra çözdük derken tam segmentlerde sıkıntı oldu. Bir daha çözemedik falan feşmen, böyle de uzayan bir sürecimiz var. Yani hani bu Bosch'un yapacağı bir şey değil. Parça bekliyoruz maliyetleri düşürmek için sürekli sağdan soldan yurt dışından. Arabamız hazır dedi. Ben de buna inanmak istiyorum ama inanamıyorum. Çünkü bu arabayla ilgili daha önce çok fazla olumlu haber alıp çok fazla hüsrana uğradım arkadaşlar. Bu sebepten dolayı şu anda çok ona inanamıyorum. Temkinli gidiyorum. Hani araba hazır mı? Hazırdır. Hadi bakalım falan. Birkaç gündür de kullanıyorlarmış, test ediyorlarmış. Bakalım şu anda birazdan Bosch servise giriş yapacağım. Bosch servisin yolundayım yani. Daha önce sevgili Güralp'le buraları onlarca kez arşınladık. Sadece bu bile çok ciddi bir maliyet ya. Evimden 25-30 kilometre gidiyorum geliyorum. Birçok kez Renault ile gittim geldim. Bizim esas arabayla gittim geldim. 13-14 yakıyor falan. Yani sadece bunlar bile hani fiziki ve zihni yorgunluklar haricinde çok ciddi bir masraftı ki arabanın masrafı zaten 150 bin liraya geçti yani. Arabayı 220 bin liraya almış diyenler hatırlayabilir. 150 bin liraları geçti masraf şu anda. Yani düşünün. Araba kadar para yedik yani. O yüzden siz siz olun, bir arabayı alırken Sözüne inanmak yerine iyicene kendi gözünüzde baktırın, ettirin, ekspere götürün. Bir de ustanıza götürün. Yani bu arabayı ben öyle yaptım şu anda altımdaki E60'ı. Bu arabada bile 20-25 bin lira masraf çıktı. 300 binlerde falan araba alıyorsanız vay halimize yani artık. Bu maalesef ülkede doğru düzgün arabayı satan, doğru düzgün olanı söyleyen gerçekçi insanlar yok. Hep bir yan çiziyoruz, hep bir dolandırıyoruz, hep bir yandan geçiyoruz falan falan. Neyse hadi Bosch servise gidelim. Bunları zaten hepimiz biliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Bosch'a geldim, Prote'ye geldim. Arabayı da koydum. Hiç içeri girmedim açıkçası. <laughs> Korkuyorum içeriye girmeye. Neyse dur bakalım, şöyle bir içeriye doğru bir yönlenelim. Bakalım neler var neler yok, ne durumdayız. Kolay gelsin. Selamlar. Selçuk yukarıdaymış. Ben Selçuk'tan önce şöyle bir içeriye gireceğim. Aha. Araba nihayet şuradaki köşedeki yerinden ayrılmış durumda. <laughs> Merhaba, ne yapıyorsunuz? Ne haber ustacığım? <laughs> Eyvallah, sağ ol, sen nasılsın?
Nasılsınız? Elhamdülillah.
Çalışmış bizimki artık.
Evet.
Vallahi. Abi inanamıyorum ya vallahi. Bir sene oldu arabayı alalı. 15 gün bindik yani.
Çalıştıralım.
Çalıştıralım mı? Vallahi mı diyorsun?
Sen çalıştır.
<laughs> Arabayı çalıştıracağız. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir dolu dolu. Bismillah diyelim. Oğlum arabanın içini dışını unuttuk ya. Vay anasını. Gerçekten tam bir seneye geçti.
Evet.
Şurada bir kablo mablo var ama bir şey olmaz değil mi?
Yok yok.
Tamam. Ben bunu telefonumla da bir çekeyim ya. Tek başıma. Nerede telefonum? Hah. Şu an çok heyecanlıyım. <laughs> Arkadaşlar tam bir sene sonra Audi'yi ilk kez çalıştırıyorum. Gerçekten bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Hadi koçum, hadi koçum. Lan. Anam akü bitmiş. Allah gene çalıştıramadık. Gene başaramadık, gene başaramadık. O sesi duyamıyorum. Bir türlü o güzel motor sesini duyamıyorum. Ama inşallah olacak gibi bu sefer. Evet arkadaşlar, ikinci çalıştırma deneyişim. Şöyle bir getirdim kontağa. Basıyorum, basıyorum. Gene yok. Olmuyor. Ve marşa basıyorum arkadaşlar. Hadi bismillah. Aha. Aha, tek seferde çalıştı. Nihayet ya. Basmayayım mı? Basayım bırak Allah aşkına. <laughs> Bir senedir bekliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi araba gerçekten çalıştı. Bir senenin sonunda şu anda sağlıklı da çalışıyor görünüyor. İnşallah sağlıklı da yürüyecek bundan sonra. Bütün motoru elden geçirdik. En iyi şekilde, hiçbir masraftan kaçınmadan, hiçbir şeyi kısmadan, hiçbir şeyin arkasına dolaşmadan bakalım yolda da gidecek miyiz? Ne haber?
İyidir abi, sen?
Eyvallah.
Nasıl gidiyor?
Vallahi iyi gidiyor Selçuk ya. Şöyle oturayım.
Oh, hem çok yoğundum ama biraz önce arabayı aşağıda çalıştırdık arkadaşlar. Onun vermiş olduğu senin de yüzün gülüyor. <laughs> Hepimizde böyle bir gerçekten ciddi bir rahatlama oldu ya. Arabayı alalı şöyle hesap ettim, bir sene olmuş biliyor musun? Bir senedir arabayı böyle bir 10 gün 15 gün falan kullandık yani.
Sürekli servisler.
Gerisi servislerde sağda solda.
Ya öyle bir döneme denk geldim ki bir bizim yoğunluğumuz, iki ülkede son 2 yılda yaşanan yedek parça sıkıntısı, tabii stok yok, sipariş çekemiyorsun, bunlar bayağı bir güç oldu falan.
Ya seninki çok problem değil. Hani senin parça bekledik. Parça bekledik. Yok yani şöyle söyleyeyim. Buradaki süreçte bizi çok sıkıntıya sokan bir şey olmadı. Ne oldu? Vanosumuz oldu.
Bir takım Vanos bekledik.
O bizi çok uzattı. Onun dışında her şey aslına bakarsanız hatta bir 15 günde falan çıkacaktı o Vanos şey olmasaydı 15-20 günde.
Tabii o bize çok sekte attı zaman olarak.
Çok çok iyi gidiyordu.
Alternatifimiz yoktu orada da mecbur ürünleri bekledik.
2,5 ay falan olduk şu anda. Vanoslara vermedik arkadaşlar.
Ürünü çok bekledik.
20 bin liraydı tanesi, bizde 4 tane Vanos var falan, hani onlardan kaçtık işte, onlar hep bekleme maliyeti, süre maliyeti, bir şeylerden kısmak zorunda kaldık yani. Biz tabii ki o kadar parayı vermek yerine beklemeyi tercih ettik bir süre daha. Son son çareydi o.
Çünkü çok alternatifimiz olmadığı için.
Yok. Evet.
Bir de Vanos'un setini biliyorsun, ortalama 10 bin lira, 810 bin lira gibi rakama getirttirdik. Sen indin aşağıya baktın, atölyedeymiştin.
Baktım çalıştırıyor. Ben size gelmeden önce oraya oynadım.
Sesini duydun.
Ali dayı da beni görünce yüzü güldü direkt.
Sesini duydun, harika.
Araba şurada dedi.
Aracı çalıştırdık, liften indirdik, yalnız yürütmedik.
Tamam.
Testleri var. Etrafını toparlıyoruz. İşte kaput kilidin, halatın, su fiskiyememelerin vesaire gibi ufak tefek işlerim var.
Ha, söyledi çocuklar.
Haricinde çok şükür gram yağ kaçağımız yok.
Sen önü açık çalıştırdın muhtemelen değil mi onu?
Çalışması gayet tabii. Çalıştırdık, gayet düzgün. Onun haricinde de bir zamanımız kalırsa tenteye bakacağız, meşhur tente.
He ya, yağmur çamur da geldi. En son yağmur yağdığında içinden bardakla su atıyorduk dışarıya arkadaşlar. Şimdi test süreci ne kadar sürecek aşağı yukarı bu arabanın? Mesela hafta sonuna kadar mı test ederiz, ne yaparız?
Dediğim gibi hafta sonu teslim.
Tamam.
Aksi bir durum gözükmüyor. Hafta sonu teslim edeceğiz.
Hiç inanamıyorum biliyor musun? Yolda konuşurken de lan diyorum gidiyoruz ama bu arabayla çünkü biz çok yükseldik Erhan. Hani kaç kere yükseldik, kaç kere çakıldık, kaç kere yükseldik oldu dediler olmadı falan.
Ama çok oynadık. Hep bir umut verdiler ama.
Hep öyle oldu. Yani en son işte böyle boynumuz bükük.
Ama zorlu bir araç.
Zorlu canım. Zaten yolda gelirken de onu söyledim. Şimdi dedim bizimkiler 5.40'ı yaptığı için dedim. Daha önce kaç ustaya gitti vesaire olmadı. Son çare dedim, ellerine teslim ettim dedim arkadaşlar. Yapacaklarına da inanıyorum. Parça problemimiz oldu. Onu bekledik vesaire. Hani ben yine bir sürpriz beklerim ama arabanın olacağına inanıyorum dedim bu sefer.
Ya malzemeler olsa bu da bir şey değil. Biliyorsun aşağıda Jaguar var. 12 silindir.
Bunun yüzünden onu çekemedik.
Daha.
Hadi ölüyü dirilttik Selçuk. Dirilmedi mi lan yoksa niye öyle bakıyorsun? <laughs> Aman diyeyim.
Akü lambasına bakıyorum da.
Yo aküdendir. Akü zaten kötüydü de sizinki de biraz eski galiba, zor çalıştı. <laughs> Şaşırdın mı?
Evet, bitmiş sonunda.
Ben dedim kaputu telle bağlayalım dedim. Bir şey olursa karışmam. Evet arkadaşlar, şu anda Audi'nin içindeyiz. Gerçekten uzun zaman beklediğimiz bir tablo. Bayağıdır beklenen bir tablo. Ağlamak istiyorum derler ya. Ha vallahi olur. Şimdi ağlasak yeri yani. Tedirgin de olsam ilk turu tamamlamak üzereyiz arkadaşlar. Var mı gözüne çarpan bir şey? Ayağına gelen bir şey? Kulağına gelen bir şey?
Şöyle aracımızın daha ilk testini yapıyoruz. Liften yeni indirdik biliyorsun birlikte. Bir yıkamadan kaynaklı akü lambamız yanıp sönüyor. Kuruyunca muhtemelen geçecektir motora sıktığımız kimyasaldan kaynaklı. Bir ikincisi akislerimiz revizyon görmüştü. Akisleri bir kontrol edeceğiz.
Evet, komple.
Onda bir olumsuzluk var gibi. Haricinde gördüğün gibi her şey gayet güzel. Olumsuz bir durum yok çok şükür.
Şu kaput telimiz de bir gelsin de bir ona göre bir gazlayalım.
Pazartesi.
<laughs> Gazlamak da nasip etsin Allah inşallah arkadaşlar. Evet, ilk turumuz başarıyla sonuçlandı. En azından gittik ve yürüyerek geri geldik. Şu anda benim için başarı bu.
Şarj ediyor da akü lambası yanıyor.
Arabanın önünü almamız lazım abi.
Beklemeyelim onu. İkincisi akislerimiz sallıyor. Aracı kaldırıyorsun. Akisleri tekrar Nasıl?
Şarjlamak için önünü almamız lazım arabanın. Önünü almamız lazım.
Önüne alma onu. Biraz daha çalışsın.
Değil mi?
Kurumazsa eğer geçmezse vermez.
Tamam. Arka tesisatında bir sıkıntı herhalde.
Tamam, anladım.
Fişin geçtiği yerde falan sıkıntı olabilir.
Öyle mi?
Aynen.
Bakalım kontrolünü yapalım. Bir de akislerimiz revizyon görmüş. Sağlıklı değil. Bunları bir sökelim. Daha sonra travezin, amortisör kulelerinin bütün cıvatalarını bana hepsini kontrol edeceğiz.
Akisel sökeceğiz mi?
Sökeceğiz, sallıyor.
Evet, Selçuk'u duydunuz arkadaşlar. Son kontroller yapılacak. Hani hafta sonuna çıkar mı çıkmaz mı? Soru işareti belki ama önemli olan sağlıklı çıkması. Artık çok ciddi bir aşama kat ettik. Yani araba şu halden artık şöyle az önce gördüğünüz gibi yürür hale gelmiş durumda. Bizim için çok ciddi bir aşama. İnşallah bundan sonra da sağlıklı bir şekilde devam eder. Artık etsin ya. Sizin de dualarınızı bekliyorum yani kesinlikle.
O kadar titiz ve o kadar olması gerektiği gibi ilerliyoruz ki o sebepten dolayı bitmiyor. Ama sözüm yerde kalmayacak, emin olun. Bu arabayı göğsümü gere gere kullanacağım. Bu da benim sözüm olsun, bu da benim ahtım olsun arkadaşlar. Göreceksiniz Bosch Servis de bu konuda gerçekten elinden gelenin fazlasını yapıyor. Yani hadi şu parçayı al getir demek yerine abi bu parçayı nasıl buluruz, nasıl ucuza buluruz, nereden buluruz, hızlı nasıl buluruz? Çünkü baş etmeye çalıştığımız parçalar o kadar pahalı ki. Yani bir küçük parça 80 euro, 100 euro ve bir küçük parçalardan onlarca lazım. Bunları ne şekilde çözebiliriz en uygun şekilde? Hep bunların mücadelesini veriyoruz. İşimizin biraz uzamasının sebebi de bu açıkçası. Onlar da ellerinden gelenin en iyisini yapıyorlar kesinlikle. Tekrardan teşekkür ediyorum. Çünkü çok ciddi zaman ayırdılar. Yani lifleri 3,5-4 ay oldu neredeyse. Bizim araba işgal etti. Mecburen yapılamadığı için, parça beklediğimiz için vesaire. Ama şu anda oldukça sonuna gelmiş durumdayız. Bu kısma geldiğinizde de buraları göreceksiniz birazdan. Ondan sonra da finale doğru gideceğimizi düşünüyorum. Finale de gelmek üzereyiz. Ne yalan söyleyeyim. Finale de çok az kaldı. İnşallah bu işi çözdük, çözeceğiz yani. Hani Audi şu anda şöyle oluyor. Alıyorum, bırakıyorum, alıyorum, bırakıyorum, bir şey oluyor, geri bırakıyorum, bir şey oluyor, geri alıyorum falan. Al bir test et, ver bir test et. Artık ama son aşamasına geldik diye umuyorum. Bakalım. Şimdi usta son su kaçaklarını kontrol ediyor. Hadi in bakalım arabadan kanka.
Gidelim.
Hadi bir in bakalım.
Ulan tutacak mı?
Yok tutma.
<laughs>
<clears throat> Evet, arabaya geldik. Kolay gelsin. Öncelikle duygularını alalım.
Gerçekten gözlerim dolmuş olabilir belki. Kaç ay oldu? 10 ay kadar oldu mu alalı arabayı? 10 ayı geçti.
Daha fazla oldu. Bir seneye geçti.
10 ay olmak üzere. 10 ay olmak üzere.
Bir sene olmadı mı?
24 Şubat'ta almıştık.
Şubat.
Evet.
Evet.
Evet, 24 Şubat'ta almıştık tam.
Vay anasını.
Ve <laughs>
Şöyle bir bak bakalım.
yani gördüğüm zaman böyle bir içimde kelebekler uçuşuyor. Hayatımda hiçbir arabaya karşı böyle bir şey hissetmedim. Çok enteresan bir duygu gerçekten.
Hayattaki en büyük kazığı beraber yemiştik arkadaşlar.
Evet.
Şöyle bak bakalım arabanın içi açık mı değil mi?
Şöyle bir gezelim.
Gezelim diyor. Önce salondan başla. Arkadaş sesim çok fena kötü. Çok kısık. İçi yaş. Şey yapma, üzülme.
Yani şöyle ki arabanın içi aldığımız günkü gibi duruyor. Niye? Çünkü hiç binilmedi.
<laughs> Evet.
<laughs> Tertemiz, pırıl pırıl ilk günkü gibi.
Allah. Anahtarı var mı bakayım? Yok.
Anahtar üzerine değil.
Bir çalıştırma şeyine bakalım bir.
Hadi bakalım.
Sen hiç motorun içinde görmedin.
Hiç görmemiştim. Şimdi bunu eski videolarını izleyip eskisiyle karşılaştırmak lazım. Çünkü her yer yağ içerisinde, pislik içinde.
Eskisi götürüyordu tam anlamıyla eskisini yani. Şimdi hani ayıptır söylemesi.
Bakar mısın? Evet, pırıl pırıl.
İnşallah bu akü doludur abi. Şimdi burada enjektörün tesisatı eskileri bende duruyor. Bu soketlerin hepsi kırıktı. Araba yolda kesiklik yapmasının bir sebebi oydu. Biz burayı böyle yaptık.
Alta eğilince yağ kaçağı görecek miyiz? Hayır.
Ben de korktum yani.
Şu an üzüldüm ya. Hep alıştığımız sahneler niye görmedik bak şimdi. Alışılmışın dışına çıktık.
Gel abi gel.
Adam.
<laughs> Araba mı çalıştırıyorlar?
<laughs>
<laughs>
Vallahi tek marşta aldı gördüğün gibi.
Vallahi.
Şak diye çalıştırdı.
Sesi de bir değişmiş mi diyeceğim ama hatırlamıyorum. Çok uzun süre önce görmüştüm en son.
Sesi güzel şimdi bir tık gazlarsın.
<laughs> Aynen öyle.
Biraz ısınsın.
Evet.
Çok gazlama olamaz.
Yani.
Kaput kapanmıyor ya.
Yani yok, olduğu yerde bir gazlayacağız.
Yok öyle gazlama değil lan. Gaz versin.
Senin işin belli olmaz abi.
<laughs> Yok. Ya dün Selçuk'u ikna edemedim illa. Şuraya bir şey bağlayalım diyorum, öyle çıkalım diyorum. Yok çıkmadı.
Aman abi aman abi.
Ulan öyle bağlamadan çıktı. Kapattı kilidiyle öyle çıktı. Bak diyorum yapma Selçuk. Eğer patlarsa içimizden geçerler. Göz göre göre.
Şimdi biz bu rektifiye işleminden sonra bütün şanzımanımız, motorumuz, her şeyimiz değişti. Yani baştan elden geçirildi. Bundan sonraki süreçte belli bir süre işte basmama, etmeme, dikkatli olmamız gereken bir şey.
Bizim rodajlarımız hard rodaj değil, soft rodaj.
Aha.
Bir 500 kilometre sonra istersen 250-250 gidebilirsin.
İçinden geç.
Gidebilirsin diyorsun. Ama 500 kilometre basmak yok.
Zaten o 500'ü biz doldurduk.
Öyle mi?
Sen direkt çık bakarsın.
<laughs>
Gel bakalım Burç. Bir vın vın yap.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Aa.
Yıllar sonra <laughs> arabasına kavuşan.
Yıllar sonra <laughs> buraya ağlama efekti koyabilirsen.
Masum köylü.
<laughs>
Vallahi gülelim yeter ağladığımız ya.
Aynen öyle. Çok doğru söyledin. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Gidiyor mu?
Hadi görüşürüz. Of.
Bahsettiği çok
Çok güzel be gerçekten. Bu ses değişmiş, ben sana söyleyeyim. Değişmiş yani.
Değişti ses. Araba kendine gelmiş direkt.
Yani gerçekten o kadar o kadar <laughs> özlemişim ki şu direksiyonun önünde oturmayı. Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum ya.
Halbuki vitesleri de ne güzel değişiyordu biz yolda kalırken.
<laughs> Hatırlıyor musun?
Sonra yolda kaldık.
İlk aldığımız zaman dedik ki şanzımanı iyi en azından falan.
Evet en azından.
Oo güzel gidiyor falan.
Şanzıman hala fena değil ama ya.
<laughs> Ya gerçekten.
Şanzımanda çok büyük bir şey yapmadık yani.
Şanzımana çok fazla dokunmadık değil mi?
Gene yaptık bir şeyler ama hani çok fazla bir şey yapmadık.
Yani evet.
Şuna da takılma inerken.
Zaten çok bir sıkıntısı yoktu. Evet. Bir tek şanzımanı iyiymiş yani o anlamda.
Bu arada farlar marlar hepsi yanıyor. Sinyaller minyaller onların hepsini hallettiler.
Elektrik aksamı da tamam.
Hepsi halloldu yani.
Harika, harika.
Bıraktığın gibi değil şu anda hiçbir şey. Çok şükür.
Gerçekten çok çok yani değişik duygular içindeyim ya. Hiç böyle olacağını tahmin etmemiştim 10 ay önce alırken.
Evet. O zaman çak.
Ellerine sağlık.
<laughs> Evet, hep beraber.
Senin sayende ve Protect Bosch Car sayesinde bu işin üstesinden geldik gibi görünüyor.
Gerçekten. Arabanın artık öldüğünü düşündüğümüz bir yerdeydi arkadaşlar. Yani bir yandan sonra artık bu arabayı ne yapacağız? Kapat istersen de çok benzin olur. İşte bu arabayı ne yapacağız? Nasıl ayağa kaldırırız? Artık kaldırabilir miyiz? Araba bize kilitlendi mi? Tabiri caizse girdi mi? Şeklinde çok ciddi düşüncelerimiz oldu. Haliyle haklı olarak da yani. Ama sonuç olarak da şu anda gayet memnun görünüyoruz yani. İnşallah arabayı kullanmak da bir nasip etsin Allah bize. Kullanmayı da nasip etsin. Ondan sonra bu arabayla bir yazın üstümüzü açarız. Şurada bir vitesi küçük bir gazla bakalım, yapıştır gidelim.
Ama böyle şekil durdu. Güzel bir fotoğraf çıktı. Şeyimiz geldi, bir parçamız geldi. Bak bu parçayı en son zaten videoda hatırlayacaksınız, gördünüz.
Eski parçamız bu.
Bu parçanın kaynaklı maynaklı sağından solundan her yerinden yağ basıyordu. Şöyle senin bu tarafına geçeyim. O hangi parçamız burada? Hangisine denk geliyor abi?